Ergün Diler, Türkiye'siz olmaz. Neredeyse dünyanın tamamı MİT'in IŞİD'in elindeki kırk altı Türk rehineyi nasıl kurtardığını anlamaya çalışıyor. Pek çok soru peş peşe soruluyor ama içlerinde kötü niyetli olan çok. Anlamaktan öte neden Ankara'yı sarsacak şekilde bu iş sonuçlanmadı diye üzülüyorlar. Hem içeride hem dışarıda kahrolan çoktu. Peki aslında bölgede ne oluyordu? Galiba önce bu sorunun cevabını bulmak şarttı. Yoksa her şey yarım kalır, bütünü göremezdik. IŞİD denilen örgüt büyük operasyonel güç olarak karşımıza Irak'ta çıktı. Amerika iki kez girdiği halde işleri bir türlü yoluna koyamadı. Birileri onların planını engelledi. Bu işin başını da İngiltere ve Avrupalı güçler çekiyordu. Petrol trafiği ve gaz hatlarının üzerinde kontrol savaşı yaşanıyordu. Hatta Kırım sorunu bile bu işin içindeydi. Amerika inanılmaz miktarda kaynağa sahip olduğu kaya gazını sıvılaştırıp sancı içinde kıvranan Avrupa'ya satacaktı. Ama Rusya'nın A B ile sorun yaşaması gerekiyordu. Kırım ve Ukrayna meselesi tam üstüne geldi. Avrupa Amerika'ya mahkum kalırken Moskova'da yaptığı anlaşmalarla Çin'i kontrol altına aldı. Durum böyle olunca Türkiye'nin etrafı eskisinden de önemli bir hale geldi. Savaş çok büyük, çok büyüktü. Ama herkes görüp anlayamıyordu. Putin'in oligarklar ve İngiltere ile olan savaşı bütün hızıyla ilerliyordu. Amerika'da iki kez askerle daldığı Irak'ta sonuç almak istiyor ancak beceremiyordu. İşler böyle akarken Ankara petrol konusunda Barzani ile çok ileri adımlar attı. Avrupa'yı zora sokacak, hatta orta vadede onları bitirecek derecede önemli hamleler yaptı. Avrupa'nın tek çıkış noktası da kapanmak üzereydi. on yedi Aralık aslında bunun sonucuydu. Amaç Büyük Savaş'ın sonucunu belirleyecek olan Türkiye'yi ele geçirmekti. Olmadı, yapamadılar ama pes etmediler. Hiç kimse görmeden bir anda IŞİD'i ortaya çıkardılar. IŞİD, Irak'taki rafinerilerin neredeyse tamamını ele geçirdi. Hedefini belli etmişti. Koca koca silahlarla Kürtlerin üzerine yürüyüp onları da köşeye sıkıştırmıştı. Olaylar peş peşe gelirken Irak'ta Kürtlere ateş püsküren Maliki gitti. Peki yerine gelen kimdi? Neden ülkesindeki karışıklığı susarak izliyordu? Mezhep savaşını isteyen Maliki'nin yerine Britanya pasaportu taşıyan Haydar el-Abadi'nin gelmesinin açılımı neydi? Üstelik göreve gelir gelmez artık ülkem için çalışacağım dedi. Olması gerekeni niçin söylerdi insan? Ancak bu sözler pek inandırıcı bulunmadı. bin dokuz yüz altmış yedide on beş yaşındayken Dava Partisi'ne katılan Haydar el-Abadi, bin dokuz yüz yetmiş yedide Dava Partisi'nin Londra temsilciliğini yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda partinin liderlik kuruluna seçilen Abadi, bin dokuz yüz seksende partinin merkezi Beyrut'ta bulunan Orta Doğu Bürosu'nun başkanlığına atandı.
Ancak Manchester Üniversitesi'nde okuduğu için bu görevi başkasına devretti. yirmi üç yıl boyunca İngiltere'de yaşayan Abadi'nin bazıları özel davetler olmak üzere Kraliçe ikinci Elizabeth'le kırk kez bir araya geldiği ortaya çıktı. Bu kadar da değildi. Katıldığı konferanslarda Kraliçe ikinci Elizabeth'e övgüler yağdıran Abadi, İngiltere'yi ana vatanı olarak gördüğünü çekinmeden söylüyordu. Abadi gönüllü sürgün olarak Londra'da yaşadığını kabul ederken, Amerika'nın Irak işgali sonrasında planlarını değiştirip Bağdat'a döndü. Abadi'nin İngiltere'de en yakın arkadaşlarından biri de Beşar Esad'tı. Özellikle Londra'da sürekli bir arada olan Abadi ve Esad, Londra'nın himayesinde birçok oluşuma destek verdi. Abadi'nin başbakan olarak göreve başlamasından sonra kendisini tebrik için arayan ilk iki kişi İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth ve İngiltere Başbakanı Cameron'dı. yirmi üç yıl boyunca İngiltere'de yaşayan ve çok önemli bir projenin içinde yer alan Irak Başbakanı Abadi, İngiltere ile çok önemli çalışmalar yapacağız, İki ülke içinde büyük önem taşıyan anlaşmalar olacak demeyi de unutmayacaktı. Şifreyi verecekti. E ülkeye hizmet böyle bir şeydi. Bu nedenle Irak devleti IŞİD'e karşı hiçbir şey yapmıyor, IŞİD de ele geçirdiği İngiliz, Amerikalı ve Yahudi gazetecilerin kafasını keserek hedef saptırıyordu. İşin içinde biz yokuz diyorlardı. Durum böyle değildi oysa. Hem de hiç. MİT'in rehineleri almasından sonra İngiliz basını köpürdü. Bizim vatandaşlarımız ölürken nasıl oluyor da Türkler rehinelerini kurtarabiliyor diye manşetler atıyorlardı. Düne kadar içeride çok adamları olduğu için devlet adım atamıyordu. Adamları azaldıkça bu kez de dinlemeler devreye girdi. Ankara onların yörüngesinden çıktıkça Erdoğan diktatör, Türkiye ise teröre destek veren ülke oluyordu. Yıllarca P K K'ya abilik yapanlar garip bir şekilde Ankara'yı suçluyordu. Zaten MİT'in son operasyonu dünyada kimsenin duyamayacağı ve hissedemeyeceği şekilde yapması bunları iyice dağıttı. Kişiliksiz ve kimliksiz Türkiye'ye bayılıyorlardı. Ama çökertmek için çok uğraştıkları bu devlet şimdi onları çökertecek. Bölgede kim olursa olsun trafiği Ankara yönetecek. Dertleri bu. Onlar da boş durmayacak elbette. Kürtleri kışkırtmak için ellerinden ne geliyorsa yapacaklar. Bir yandan IŞİD, bir yandan göç dalgası, bir yandan da Güneydoğu'da çatışma ihtimalini zorlayacaklar. Askeri kışkırtacaklar ve tahrik edecekler. Ellerindeki tek koz Türk-Kürt kavgası. Ama bu olmayacak. Zaten MİT'in operasyonunu anlayanlar bunun olmayacağını görür. Ama eski alışkanlık, IŞİD'e karşı peşmergeye silah vermek için yarışıyorlar. Akıllarınca bu silahları bize karşı kullandıracaklar. Şunu unutuyorlar. Dinleseler de teknolojik olarak üstün görünseler de bölgedeki insan kaynağı Anadolu diyor. Bu nedenle içinde insan olmayan hava araçları MİT'in görev verdiği insanları göremedi. Operasyonun ana mesajı buydu.
Araçlar MİT'i göremedi. Kendileri ise Büyük Türkiye'nin geldiğini ıskaladı. Hindistan'da bile operasyon yapan bir devletin içinden çıkarak geldiğimizi unuttular. Tarih onlara Türk devletini hiç unutmayacakları şekilde hatırlatacak. Not: MİT birçok yabancı gazeteciyi bunlar alamazken gidip getirince güzeldi de Türk rehineler sağ salim gelince mi kötü oldu? Ergün Diler, Takvim.